Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plant and Zombies'in üçüncü bölümünü oynayacağız. Diğer bölümde Yeti yani yeni gelecek bölümde Yeti Zombi'yi göstereceğim arkadaşlar size. Ve karakterlerimizi seçelim. Arkadaşlar ilk olarak bunu seçeceğiz. Sonra bunu seçeceğiz. Biz bu taktikleri rahat bir şekilde arkadaşlar alabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar şu neydi? Gösterdim. Ee, şu kedi, kedi şapkalı, sonra şu suyosun mu bu e, sonra ilk oyunun başında alınan ve kafası yanan bir şeyle hep yapabiliyorsunuz bu taktiği. Yani çok güzel bir taktik arkadaşlar. Hızlıca bir şekilde eli alıyorsunuz. Bakın burada üç beyin bayrağı var. Bunlar beyinleri galiba coşturuyorlar. Her, her gün geçen gün artıyor beyin bayrağı. Yani beyinleri çok seviyorlar arkadaşlar bu mal zombiler. Çünkü ota bakan boka da bakar arkadaşlar. Bunlar ota bakmıyor, boka bakıyor. Çok iyi espri değil mi? Ben göbeğim koydu. Şu an arkadaşlar öldük. Hurmayı ye sen ilk önce bir. Hurmam güzel, tadı da çok güzel. Arkadaşlar galiba şimdilik yanlış gittiğimiz için e, bu taktiği size geç gösterebilirim dermişim. Arkadaşlar şimdi biz şuradan bir tane daha şey yapalım. Nerede? Güneş verin lan. Arkadaşlar boş boş konuşmaya devam ediyorum fark ettiyseniz. Şu an şuradan yine bir tane zombi geldi. Bakın arkadaşlar şunlar tüf tüf atıyor. Bildiğin bezelye atıyor. Şöyle ses çıkartıyorlar. Evet arkadaşlar ben bu sesi çıkartabiliyorum. Çıkartabilen varsa adamdır. Neyse arkadaşlar boş boş konuşmanın dibine devam ediyoruz neyse ki. Yani boşluğumuz daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi Yosun Partisi'ni oluşturacağız. Ot Partisi bitti. Şimdi Yosun Partisi arkadaşlar. Ben tabii ki şu kafası yanan şeyi ekstra aldım arkadaşlar. Yani onu falan fazla kullanmam. Çünkü neden olmasın? İnşallah arkadaşlar şurada bir tane direkt dibimizde olan bir tane zombi var. Onu öldür. Hadi öldür.
Allah kahretsin seni. Arkadaşlar tabii ki ben boş boş ona gidip harcamayacağım. Şuna yapacağım. Bu karakteri koyduğunuz zaman arkadaşlar iş tamam yani. Bu karakter çok önemli havuz bölümünde. Şöyle şunu da şuraya koy. Ha, tamam arkadaşlar, artık rahatınıza bakabilirsiniz. Tek yapacağınız iş bundan bir sürü kez koymak. İstediğiniz kadar arkadaşlar. O kadar boş video çekiyorum. Bu boşluğu da size gösteriyorum. Yani arkadaşlar bu da benim bir tane taktiğim. Benim taktiğim nasıl, beğendiniz mi bilmem ama güzel bir taktik arkadaşlar, bu kesin. Yani kullanılabilecek, hızlı geçmek istiyorsanız tabii ki ben ikinci playground'da olduğum için bu taktikle hızlı geçemiyorum çünkü beyin bayrağı sayısı fazla. O, o ne demişler? Çünkü beyin fazlaysa oto, ota bakan boka da bakar. Bunlar ota bakmıyor, boka bakıyor. Arkadaşlar işte böyle bir şeyimiz var. Boş boş geziyoruz şu an. Şuraya bir tane gözü yanan bir şey koydum. Koymaz olaymışım. Ya of, üç beyin bayrağı nasıl bitecek hızlıca? Videonun dakikası kaç olmuş? Hemen dört dakika. Ben bu videoyu iki beyin bayrağıyla sekiz dakikada bitiriyorum. Galiba arkadaşlar video on iki dakikalık bir şey olacak. Yani size önceden söyleyeyim, görüp de girebilirsiniz istiyorsanız. Bu beyin bayrağının suçu, beyin bayrağını suçlayın. Yani, hani o kadar boş bir şey ki beyin bayrağı. Bak bak bak. Şuna bak, ağzı yamuk zombi var beyinlerde. Arkadaşlar bu oyunun da kızların en sevdiği karakter arkadaşlar şuradaki kedi. Şu kedi. Benim ise en sevdiğim karakter bu. Şu an koydum kabak. Aha, ezdik bak. Kabakla ne güzel eziyoruz. Arkadaşlar benim en sevdiğim zombi oyunda ne biliyor musunuz? Yeti zombi, hiç görmememe rağmen. Yetiler çünkü pekmez zombisidir. Yetiler çünkü pekmez zombidir. Yetiler çünkü pekmez zombidir. Yetiler çünkü pekmez zombidir. Arkadaşlar boş boş konuşmaya devam.
Şu an iki dakika geçti. Biraz daha dört dakika olmuştur arkadaşlar. Yani böyle diğer bölümde hey, Yeti zombiyi mi göstereceğim yoksa şey hey, normal şeyini mi göstereceğim? Öbür güne de Yeti zombiyi size yineden gösteririm. Zaten elmas veriyor oyun bize Yeti zombiyi öldürünce. O yüzden hayvan gibi elmas verdiği için ben bu yani ben Yeti zombiyi bitirip size yeniden gösterebilirim arkadaşlar. Yani oyunun böyle bir tane güzelliği var. Öküz gibi elmas veriyor Yeti zombiyi öldürünce. Çok saçma değil mi? Alt tarafı bir Yeti zombi, yeti yeti. Kar bile yok oyunda. Karlı olsam bir şey demem de kar yok oyunda, kar kar. Jet kar. Arkadaşlar şu an çok iyi devam ediyoruz galiba. Biraz üç dakika geçti. Birazdan dört olur. Yani artık e, şey olur. Neydi? Boş boş konuşma dibine devam yaparız. Ben boş boş konuşunca videonun sessiz kaldığını düşünüyorum. O yüzden boş boş konuşuyorum arkadaşlar. Boş konuşmayı sevenler like atsın. Arkadaşlar bu arada Allah rızası için like atıp abone olmayı unutmayın. Yani Allah'ınızı seviyorsanız yapın arkadaşlar, like. Şu an boş boş konuşmaya devam ediyoruz. Şu an video sekiz dakika oldu. Yok, yedi dakika olmuş. Benim zamanlayıcım da çok kötü arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar neydi? Şey yapalım. Şöyle şuraya bir tane daha Aa, kafası yanan kafası yanan bitki koyalım. Odun. Arkadaşlar oyunun ikinci playground'ı çok eğlencelidir ama kötü olan şeyi söyleyeyim. Oyunun ikinci playground'unda ne var? Tabii ki bölüm bayrakları fazla. Bakın üç beyin. La ben bu bölümde sadece bir beyin bayrağı yapıyordum. Ne ara üç oldu? Oyunun beyinleri arttırmaması gerek. Beyinleri zombiler çok seviyor çünkü. Ya da bu bir tane hard mode olabilir. Üçüncü playground varsa ben öldüm arkadaşlar. Çünkü oyunda yemin ederim ki her normal klasik bir şeyde üç beyin olacağına eminim. Hatta aa, normal sonra normal bosslarda tam dört beyin olacak. beş beyin var mıdır bilmiyorum. beş beyin bayrağı.
Bak arkadaşlar, bunlar da zombilerin manyaklıkları. Bak bak bak, dikenler geri gidiyor. Michael Jackson şimdi eve çarptı. Yani arkadaşlar bu, bu kadar değişik bir şey görmedim diyenler videoyu beğensin. Boş boş konuşmaya da devam ediyorum. Bir de arkadaşlar abone oldunuz mu? Hey sen oradaki beni izleyici. Hey, bana hemen abone ol. <laughs> Burger King'e gitmişler. Bak, bak şu, bak şu rafting yapıyor şu Yunuslu zombi. Rafting diyor bir kere. Şu kafasında duba olmayan yüzen en sade zombiler kamil zombi arkadaşlar. Şunlar da trafik polisi kafasında duba olanlar. Bak iki tane raftingci geldi. Efendim efendim gelmiş. Şimdi arkadaşlar biz şuraya bir tane daha koyalım. Videonun da yavaştan sonuna gelmek üzereyiz. Biz arkadaşlar e, video ha şeyi buradaymış. on dakika sürmüş. Galiba bir Allah bir dakika sürer video. Az önce oyun gitti arkadaşlar. Final maçı arkadaşlar, bu çok iyi olacak yani. Ya portaldan da gelmezsiniz be. Arkadaşlar biz şuradan bir ezelim herkes. Yani arkadaşlar oyunun böyle bir kötü zorluğu var. Bu ne, süpürge makinesi çalıştı. Şu an süpürüyor her şeyi. Bu oyunu seviyorsan videoyu direkt beğen. Arkadaşlar beleşe aldık yine şeyleri, paraları. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Allah.